Mucizat-ı Ahmediye'nin birinci zeyli, on dokuzuncu söz Risaleti Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam ve zeyli Şakkı Kamer mucizesine dair olduğundan makam münasebetiyle buraya alınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. on dört reşehatı tazammun eden on dördüncü lemanın birinci reşhası, Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var. Birisi şu kitabı kainattır ki bir nebze şehadetini on üç lema ile Nur Risalesinden on üçüncü dersten işittik. Birisi şu kitabı kebirin ayeti kübrası olan Hatemül Enbiya aleyhissalatü vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhanı natıki olan Hatemül Enbiya aleyhissalatü vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet, o bürhanın şahs-ı manevisine bak, sath-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber, o bürhanı bahiri olan Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri, bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravetter, taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarına istinat eden bütün enbiya ve kerametlerine i'timat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o la ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek, icma ederek manen sadakte ve bil hakkı natakte derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın. İkinci reşha, o nurani bürhanı tevhid nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi kütübü semaviyenin Haşiye Hüseyin-i Cisri Risale-i Hamidiyesinde yüz on dört işaret'i o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa elbette daha evvel çok tasrihat varmış. Yüzler işaratı ve irhasatın binler rumuzatı ve hatiflerin meşhur beşaratı ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakkı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyeti ile teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlakı hamidesi ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secayayı galiyesi ve kemali emniyeti ve kuvveti imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor. Üçüncü reşha, eğer istersen gel asr-ı saadete, Ceziretül Arab'a gideriz, hayalen olsun onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak hüsnü siret ve cemali suret ile mümtaz bir zatı görüyoruz ki elinde muciz numa bir kitap, lisanında hakaik aşina bir hitap, bütün beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ ediyor. Sırrı hilkatı alem olan muammayı acibanesini hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsımı muğlakını fetih ve keşfederek bütün mevcudattan sorulan, bütün okulu hayret içinde meşgul eden üç müşkül ve müthiş suali azim olan necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap verir. Dördüncü reşha, bak öyle bir ziyayı hakikat neşreder ki, eğer onun o nurani daireyi hakikati irşadından hariç bir surette kainata baksan elbette kainatın şeklini bir matemhane-i umumi hükmünde ve mevcudatı birbirine ecnebi belki düşman ve camidatı dehşetli cenazeler ve bütün zevil hayatı zeval ve firakın sillesiyle ağlayan yetimler hükmünde görürsün. Şimdi bak, onun neşrettiği nur ile o matemhane-i umumi şevkü cezbe içinde bir zikirhaneye inkılap etti. O ecnebi düşman mevcudat birer dost ve kardeş şekline girdi. O camidat-ı meyyite-i samite birer munis memur, birer musahhar hizmetkar vaziyetini aldı ve o ağlayıcı ve şekva edici kimsesiz yetimler birer tesbih içinde zakir veya vazife paydosundan şakir suretine girdi. Beşinci reşha hem onur ile kainattaki harekat, tenevvuat, tebeddülat, tagayyurat, manasızlıktan ve abesiyetten ve tesadüf oyuncaklığından çıkıp birer mektubat-ı Rabbaniye, birer sayfe-i ayat-ı tekviniye, birer merayay-ı esma ilahiye ve alem dahi bir kitab-ı hikmet-i samedaniye mertebesine çıktılar. Hem insanı bütün hayvanatın madununa düşüren hadsiz zaaf ve aczi, fakruha ihtiyacını, fakru ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden vasıtayı nakli hüzün ve elem ve gam olan aklı o nur ile nurlandığı vakit insan bütün hayvanat, bütün mahlukat üstüne çıkar, o nurlanmış acz, fakr, akıl ile, niyaz ile nazenin bir sultan, ve fizar ile nazdar bir halifeyi zemin olur. Demek onur olmazsa kainat da, insan da, hatta her şey hiçe, her şey dahi hiçe iner. Evet, elbette böyle bedi' bir kainatta böyle bir zat lazımdır. Yoksa kainat ve eflak olmamalıdır. Altıncı reşha, işte o zat bir saadet-i ebediyenin muhbiri, müjdecisi ve rahmeti bi nihayenin kaşifi ve ilancısı ve saltanat rububiyetin mehasinini, mehasininin dellalı, seyircisi ve künûz-u esma-i ilahiyenin keşşafı, göstericisi olduğundan böyle baksan, yani ubudiyeti cihetiyle onu bir misali muhabbet, bir timsali rahmet, bir timsali rahmet, bir şerefi insaniyet, en nurani bir semere-i, şecere-i hilkat göreceksin. Şöyle baksan, yani risaleti cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir siracı hakikat, bir şemsi hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl berki hatıf gibi onun nuru şarktan garbı tuttu ve nısfı arz ve humsu beşer onun hediye-i hidayetini kabul edip hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. Yedinci reşha, işte bak şu cezire-i vasiada vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı ne çabuk adat ve ahlakı ahlakı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal'u ref ederek bütün ahlak-ı haseneyle teçhiz edip bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teshir ediyor. Mahbubu kulüp, muallimi okul, mürebbi nüfus, sultanı ervah oldu. <clears throat> Sekizinci reşa, bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adetleri hem inatçı, mutaassıp büyük kavimlerin zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda ref edip yerlerine öyle secayayı aliyeyi ki dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tespit eğiliyor. Bunun gibi daha Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer filosofu alsınlar, oraya gitsinler, yüz sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzden birisini acaba yapabilirler mi? Dokuzuncu reşa, hem bilirsin küçük bir adam, küçük bir haysiyetle, küçük bir cemaatte, küçük bir meselede, münazaralı bir davada hicapsız, pervasız, küçük fakat hacalet aver bir yalanı düşmanları yanında hilesini hissettirmeyecek derecede teessür ve telaş göstermeden Söyleyemez. Şimdi bak bu zata pek büyük bir vazifede, pek büyük bir vazifedar, pek büyük bir haysiyetle, pek büyük emniyete muhtaç bir halde, pek büyük bir cemaatte, pek büyük husumet karşısında, pek büyük meselelerde, pek büyük davada, pek büyük serbestiyetle bila <clears throat> bila perva, bila tereddüt, bila hicap, telaşsız, samimi bir saffetle, büyük bir ciddiyetle hasımlarının damarlarına dokunduracak, dokunduracak şedid, ulvi bir surette söylediği sözlerinde hiç hilaf bulunabilir mi? Hiç hile karışması mümkün müdür? Kella. İn huve illa vahyu yuha. Evet, hak aldatmaz, hakikat bin aldanmaz. Hak olan mesleği hileden müstahnidir. Hakikat bin gözüne hayalin ne haddi var ki hakikat görünsün, aldatsın. onuncu Reşha. İşte bak ne kadar merak aver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakik, hakaiki gösterir ve mesaili ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse, hatta eğer sana denilse yarı ömrünü, yarı malını versen kamerden ve müşteriden biri gelir, kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini <clears throat> ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek, merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın ahbarını söylüyor ki memleketinde kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder ve o güneş olan lamba ise o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki binler küre-i arz bomba olsa patlasalar o kadar acip olmaz. Bak onun lisanında <clears throat> İze şemsu kuvvirat, İze semâun fatarat, el kâri'ah gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki şu dünyevi istikbal <clears throat> ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki bütün saadeti ebe, bütün saadeti dünyeviye ona nispeten bir berki zailin bir şemsi sermede nispeti gibidir. on birinci Reşha böyle acip ve muamma alut şu kainatın perdeyi zahirisi altında elbette ve elbette böyle acayip bizi bekliyor. Böyle acayibi bize böyle acayibi haber verecek <clears throat> böyle harika <clears throat> ve fevkalade muciz numa bir zat lazımdır. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden şu semavat ve arzın ilahı bizden ne istiyor? Marziyatı nedir? Pek sağlam olarak bize ders veriyor. <clears throat> Hem bunlar gibi daha pek çok merak aver, lüzumlu hakaikı ders veren bu zata karşı her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken ekser insanlara ne olmuş ki sağır olup kör olmuşlar, belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikati işitmiyorlar, anlamıyorlar. on ikinci Reşha, işte şu zat, şu mevcudat Halık'ının vahdaniyetine, hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhanı natık, bir delili sadık olduğu gibi haşrin ve saadeti ebediyenin dahi bir bürhanı katığı, bir delili satığıdır belki. Nasıl ki o zat hidayetiyle saadet-i ebediyenin sebebi husulü ve vesile-i vusulüdür. Öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesile-i icadıdır. Haşir meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz. İşte bak o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki güya şu cezire, belki arz onun azametli namazıyla namaz kılar, niyaz eder. Bak hem öyle bir cemaat-i uzmada niyaz ediyor ki güya Beni Adem'in zamanı Adem'den asrımıza kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar. Hem bak öyle bir haceti amme için dua ediyor ki değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına evet ya Rabbena ver biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştakane, öyle tazarrukârane niyaz ediyor ki bütün kainatı ağlattırıyor, duasına iştirak ettiriyor. Bak hem öyle bir maksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfeli safilinden, sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan âlâ-yı illiyine, yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizarı istimdatkârane ve öyle tatlı bir niyazı istirhamkârane ile istiyor, yalvarıyor ki güya bütün mevcudata ve semavata ve arşa işittirip vecde getirip duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Bak hem öyle semi' kerim bir kadirden, öyle basir, rahim bir ilimden hacetini istiyor ki bil müşahede en hafi bir zihayatın en hafi bir hacetini, bir niyazını görür, işitir, kabul eder, merhamet eder. Çünkü istediğini velev lisanı hal ile olsun verir ve öyle bir sureti hakimane, basirane, rahimane de verir ki şüphe bırakmaz. Bu terbiye ve tedbir öyle bir semi' ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır. on üçüncü Reşha, acaba bütün efazılı Beni Adem'i arkasına alıp arz üstünde durup arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp dua eden şu şerefi nevi insan ve feridi kevnü zaman bir hakkın ve bir hakkın fahri kainat ne istiyor? Bak dinle. Saadeti ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Hem merayayı mevcudatta ahkamını ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye-i ilahiye ile beraber istiyor. Hatta eğer rahmet İnayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab-ı mucibesi olmasa idi, şu zatın tek duası baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Evet, nasıl ki onun risaleti şu dar-ı imtihanın açılmasına sebebiyet verdi, öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Acaba ehli akıl ve tahkike leyse, acaba ehli akıl ve tahkika leyse fil imkani ebda'u mimma kâne dedirten, dediren şu meşhut intizamı faik, şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat ve misilsiz cemali rububiyet hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi ki en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın, haşa ve kella. Yüz bin defa haşa, böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Yahu ey hayali arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa yüz sene şu zamanda şu cezirede kalsak yine o zatın garaibi icraatını ve acayibi vezaifini yüzden birisine tamamen yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasında doyamayız. Şimdi gel üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyiz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Beyazıt-ı Bistami, Şah-ı Geylani, Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip o bu muciz numa ve hidayet edaya bir kısım kat'i mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz. Ala men unzile aleyhil furkanul hakim minerrahmanirrahim minel arşil azim seyyidina Muhammed elf elfi salatin ve elf elfi selamin bi adedi hasenati ümmetihi ala men beşşere bi risaletihi tevratu vel incilu ve zeburu ve beşşere bi nübüvvetihil irhasat ve hevatiful cin ve evliyâul ins ve kevahinul beşer ve enşakka bi işaretihil kamar seyyidina Muhammed elf elfi salatin ve elf elfi elf elfi salatin ve selamin bi adedi enfasi ümmetihi ala men caet li da'vetihi şeceru ve nezele sur'aten bi duaihil matar ve adallethu'l gamametu minel har ve şeba'a min sa'in min ta'amihi mi'atun minel beşer ve neba'al ma'u min beyni asabi'ihi thelâfe merratin kel kevser ve entakallahu lehu dabbe ve zabye vel ciz'a ve zira'a vel cemele vel cebele vel hacere vel medera sahibil mi'rac ve ma zâgal basar seyyidina ve şefi'ina Muhammed elf elfi salatin ve selamin bi'adedi kullil hurufil müteşekkile fil kelimatil mütemessile biiznirrahman fi meraya temevvucat.
Temevvucatil heva inde kıraati kulli kelimetin minel Kur'an min kulli kari'in min evvelin nüzul ila ahiriz zaman. Vaghfir lana varhamna ya ilahana bi kulli salatin minha amin. Şuat-ı Marifetin Nebi namındaki Türkçe bir risalede ve on dokuzuncu mektupta ve şu sözde icmalen işaret ettiğimiz delaili nübüvveti Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam beyan etmişim. Hem onda Kur'an-ı Hakîm'in vücuhu i'cazı icmalen zikredilmiş yine Lemaat namında Türkçe bir risalede ve yirmi beşinci sözde Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğunu icmalen beyan ve kırk vücuhu i'cazına işaret etmişim. O kırk vecihte yalnız nazmında olan belagatı İşaratul İ'caz namındaki bir tefsiri Arabi'de kırk sayfa içinde yazmışım. Eğer ihtiyacın varsa şu üç kitaba müracaat edebilirsin. on dördüncü Reşha. Mahzeni mucizat ve mucize-i kübra olan Kur'an-ı Hakim nübüvveti Ahmediye ile vahdaniyeti ilahiyeyi o derece kat'i ispat ediyor ki başka bürhana hacet bırakmıyor. Biz de onun tarifine ve medarı tenkit olmuş, medarı tenkit olmuş bir iki lem'ayı i'cazına işaret ederiz. İşte Rabbimizi bize tarif eden Kur'an-ı Hakim, şu kitabı kebiri kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, şu sahaifi, sahaifi arz ve semada müstetir, künuzu esma-i ilahiye, ilahiyenin keşşafı ve suturu hadisatın altında muzmer hakaikin miftahı ve alem-i şehadet perdesi arkasındaki alemi gayb cihetinden gelen iltifatat-ı rahmaniye ve hitabat-ı ezeliyenin hazinesi ve şu alemi maneviye-i İslamiye'nin güneşi, temeli, hendesesi, avalimi ulvi, avalimi uhreviyenin haritası, zat ve sıfat, zat ve sıfat ve şuun-u ilahiyenin kavli şarihi ve kavli şarihi, tefsiri vazıhı, bürhan-ı natıkı, tercümanı satığı, şu alemi insaniyetin mürebbisi, hikmeti hakikisi, mürşidi, mürşit ve hadisi, hem bir kitabı hikmet ve şeriat, hem bir kitabı dua ve ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir ve marifet gibi beşerin bütün hacat-ı maneviyesine karşı birer kitap ve bütün muhtelif ehli mesalik ve meşarip olan evliya ve sıddıkînin asfiya ve muhakkikinin her birinin meşreplerine layık birer risale ibraz eden bir kütüphane-i mukaddesedir. Sebebi kusur tevehhüm edilen tekraratındaki lem'ayı i'caza bak ki Kur'an hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı davet olduğundan içinde tekrar Müstahsendir, belki elzem ve eblağdır. Ehli kusurun zannı gibi değil. Zira zikrin şeyini tekrar ile tenvirdir, duanın şeyini terdat ile tekrirdir, emir ve davetin şeyini tekrar ile tekittir. Hem herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. Fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim makasıdı Kur'aniye ekser uzun surelerde derç edilerek her bir sure bir küçük Kur'an hükmüne geçmiş demek, hiç kimseyi mahrum etmemek için tevhid ve haşir ve kıssayı Musa gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş. Hem cismani ihtiyaç gibi manevi hacat dahi muhteliftir. Bazısına insan her nefes muhtaç olur. Cisme hava, ruha, hu gibi, bazısına her saat Bismillah gibi ve hakeza. Demek tekrar ayet tekerrür ihtiyaçtan ileri gelmiş. O ihtiyaca işaret ederek ve uyandırıp teşvik ederek Teşvik etmek hem iştiyakı ve iştihayı tahrik etmek için tekrar eder. Hem Kur'an müessistir, bir dini mübinin esasatıdır ve şu alem-i İslamiyet'in temelleridir ve hayat-ı içtimaiyeyi, beşeriyeyi değiştirip muhtelif tabakatın mükerrer suallerine cevaptır. Müessise tespit etmek için tekrar lazımdır. Müessise tespit etmek için tekrar lazımdır. Tekit için terdat lazımdır. Teyit için takrir, tahkik, tekrir lazımdır. Hem öyle mesaili azime ve hakaik-i dakikadan bahsediyor ki umumun kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bununla beraber sureten tekrardır fakat manen her bir ayetin çok manaları, çok faydaları, çok vücuh ve tabakatı vardır. Her bir makamda ayrı bir mana ve fayda ve maksatlar için zikrediliyor. Hem Kur'an'ın mesaili kevniyenin bazısında ibham ve icmali ise irşadi bir lem'ayı i'cazdır. Ehli ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medarı tenkit olamaz ve sebebi kusur değildir. Eğer desen acaba neden Kur'an-ı Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Bazı mesaili mücmel bırakır, bazısını nazarı umumiyi okşayacak, hissi ammeyi rencide etmeyecek, fikri avamı taciz edip yormayacak bir sureti basitaneyi zahiranede söylüyor. Cevaben, cevaben deriz ki felsefe hakikatin, hakikatin yolunu şaşırmış onun için. Hem geçmiş derslerden ve sözlerden elbette anlamışsın ki Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor, ta zat, sıfat ve esma-i ilahiyeyi bildirsin. Yani bu kitab-ı kainatın manisini anlattırıp ta Halık'ını tanıttırsın. Demek mevcudata kendileri için değil belki mucitleri için bakıyor. Hem umuma hitap ediyor, ilmi hikmet ise mevcudata mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehli fenne hitap Ediyor. Öyle ise madem ki Kur'an-ı Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahir olmak nazarı umuma çabuk anlaşılmak gerektir. Hem madem ki Kur'an-ı Mürşit bütün tabakat-ı beşere hitap eder, kesretli tabaka ise tabakayı avamdır. Elbette irşat ister ki lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin ve dakik şeyleri temsil ile takrib etsin ve mağlatalara düşürmemek için zahiri nazarlarında bedihi olan şeyleri lüzumsuz, belki zararlı bir surette tağyir etmemektir. Mesela güneşe der, döner bir siraçtır, bir lambadır. Zira güneşten, güneş için, mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise sani'in ayneyi marifeti olduğundan bahsediyor. Evet der. Vanşak ve şemsu tecri. Güneş döner. Bu döner tabiriyle kış, yaz, gece, gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufatı kudreti ihtar ile azameti sani'i ifham eder. İşte bu dönmek hareketi ne olursa olsun maksut olan ve hem mensuç hem meşhut olan intizama tesir etmez. Hem der وَجَعَلَ الشَّمْسَ siraca. Şu siraç tabiriyle alemi bir kasır suretinde içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihsar edilmiş müzeyyenat ve mat'umat ve levazımat olduğunu ve güneş gibi musahhar bir mumdar olduğunu ihtar ile rahmet ve ihsanı Halık'ı ifham eder. Şimdi bak şu sersem ve geze, geveze felsefe ne der? Bak diyor ki güneş bir kitleyi azime-i mayyayı nariyedir. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir, müthiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha bir kemali ilmi vermiyor. Bahsi Kur'an gibi etmiyor. Buna kıyasen batınen kof, zahiren mutantan felsefi meselelerin ne kıymette olduğunu anlarsın. Onun şaşayı suresine aldanıp Kur'an'ın gayet muciz numa beyanına karşı hürmetsizlik etme. İhtar Arabi Risaletin Nur'da on dördüncü Reşan'ın altı katresi var. Bahusus dördüncü katrenin altı nüktesi var. Kur'an-ı Hakim'in kırk kadar enva-ı i'cazından on beşini beyan eder. Ona iktifaen burada ihtisar ettik. İstersen ona müracaat et. Bir hazineyi mu'cizat bulursun. Allahümme ec'alil Kur'ane şifaen lena min kulli dain ve munisen lena fi hayatina ve ba'de fi hayatina ve ba'de mematina ve fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sirati nura ve minen nari sitrav ve hicaba ve fil cenneti rafiqav ve ilel hayrati kulliha delilev ve imama bi fazlike ve cudike ve keremike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil furkanul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Amin. El baki huvel baki. Said Nursi.